Cumhuriyet nasırlı ellerimizdir. Toprağa, ekmeğe, aşağı bereket verir.
Cumhuriyet, bağımsız Türkiye'nin can suyudur.
Cumhuriyet yeniliktir.
Cumhuriyet gençliktir.
Cumhuriyet berekettir.
Cumhuriyet gelecektir.
Cumhuriyet sevgidir.
Köylü milletin efendisidir diyerek kalkınmanın yolunu bize yüz yıl önce gösteren Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhuriyet tarihimizin tüm isimsiz kahramanlarına minnetimi sunuyorum. Her birini saygı ve rahmetle anıyorum. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Başta Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Cumhuriyetimizin kuruluşu ve yaşamasında emeği geçen herkesi saygıyla anıyorum. Yaşasın Cumhuriyet!